Simit. Var mı simit isteyen? Simitçi.
Kız Gülendam, hayırlı olsun, meşhur olmuşsunuz.
Ne meşhuru kız?
Ha bak fotoğrafınız çıkmış.
Ver bakayım.
Kız siz bu sosyetikleri nereden tanıyorsunuz?
E, iyi de bu benim çektiğim fotoğraf. Hesabımdan mı almışlar acaba?
Almışlar demek ki. Baksana çok meşhur bir aileymiş bunlar.
Evet, oldukça meşhurlar. Bizim de ahbabımız olurlar kendileri.
Bak sen. Sosyeteye mi karıştınız kız?
Karışmak demeyelim de kaynaşmak diyelim. Hele bak şu Feza yok. Ay benim yanımdaki. Ay biz onunla o kadar iyi anlaşıyoruz ki. Ay bak göresim geldi ha anınca. Canikom benim.
Taylancığım ne iyi gittin de böyle çıkıp geldin.
Bir sabah sürprizi yapayım dedim.
Harika oldu.
Bu sabah sürprizlerle dolu. İyisi de var, kötüsü de.
Ne demek istedin Taylancığım?
Sabah gözümü açar açmaz çok tuhaf bir fotoğrafla karşılaştım.
Ah sorma Taylancığım, hiç sorma. Nereden bulmuşlar o fotoğrafı hiç bilmiyoruz. Gerçekten böyle bir rezalet olamaz.
Aynen ben de böyle söyledim. Rezalet.
Neden öyle dedin Taylan? Anlayamadım.
Hazım Bey, sizin gibi bir ailenin öyle insanlarla bir alakası varmış gibi gösterilmesi bence çok büyük bir ayıp. Birileri sizin üzerinizden reklam yapmaya çalışmış.
Ne alakası var Taylancığım? O yemek öyle bir şey için yapılmadı.
Niçindi sevgilim? Benim böyle bir yemekten haberim olmadığı için tahmin edemiyorum.
E o zaman insan bilmediği bir mesele hakkında böyle keskin görüşlerde bildirmemeli.
Canım Taylan doğruyu söylüyor. Niçinse niçin? Amaç belliymiş işte.
Taylancığım biz biraz seninle içeride konuşalım mı?
Tabii ki canım. Müsaadenizle.
Sormak istediğin bir şey varsa şimdi konuşalım.
Tek bir soru. Neden benim o geceden haberim yoktu?
Çünkü öylesine bir geceydi. Bahsetmeyi unutmuşum.
Tuhaf değil mi konusunun geçmemesi?
Bilmem niye tuhaf olsun ki?
Peki. Neden gittiniz? Bildiğim kadarıyla ailecek görüştüğünüz insanlar değil.
Fırat Şef'in teyzesi davet etmişti.
Neden?
Teşekkür etmek istemiş.
Hayatım, farkında mısın? Konuştukça işler daha karmaşık bir hale geliyor. Fırat'ın teyzesinin seninle ne gibi bir ilişkisi var da sana teşekkür ediyor.
Onların dükkanı kapanmıştı hatırlarsan. Cezaların ödemesi için Fırat Şef'e yardımcı oldum.
Nasıl yani? Cezayı sen ödedin öyle mi?
Buyurun bakalım gençler.
Eyvallah abi.
Sağ olasın abi.
Afiyet olsun.
Eline sağlık. Ulan kız cezayı bile ödedi. Biz de şimdi kızın üstünden reklam yapıyormuş gibi olduk. Ah Gülü ah.
Oğlum Gülendam'ın aklı ermez ki böyle fesatlıklara. O çekmiş anı olsun diye koymuş işte.
Orası öyle. Hala ne yaptığının farkında bile değil. Kapı kapı gezip havasını atıyor millete.
Naz'ın aklı bu sefer fena karışacak. Şu saatten sonra asla güvenmez Fırat.
Vallahi öyle. E bir de kızın tarafından bak. Bizimki ortadan kayboluyor. Sonra geri geliyor. Bir de gerçekleri de anlatmıyor.
Ee ne olacak şimdi?
Bir bilsem. Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi kardeşim? Eğer bu oyun biraz daha uzarsa biz bu Fırat'ı zor toplarız. Dikkat et. Öfke yok. Delirmek yok. Sandalye parçalamak bile yok. Ben bu Fırat'ı ilk defa görüyorum. Öyle diyeyim sana.
Evet evet ben de fark ettim onu. Bu seferki olay başka. Ergin. Yoksa bizim oğlan Esah'tan Naz'a.
Hadi abicim hadi. Bak gülü gibi çenemiz düştü yine. Sultan abla gelmeden şu işleri halledelim. Ama bak bir de unutma. Bugün Sultan ablanın doğum günü. Biz onu burada oyalarken Sevi de evi hazırlayacak. Tamam?
Tamam.
Sen halledersin.
Olan biten bu. Yani çok bir şey değildi diyorum ya zaten. Hem Fırat Şef ödedi bana sonra. Sorun kalmadı yani.
Ben kızmayayım diye böyle söylüyorsun değil mi?
Hayır Taylancığım, niye öyle söyleyeyim? Hem Fırat Şef'e ben de en az senin kadar kızgınım. Son olanlar ortada.
Hayatım, sana en başından beri söylüyorum bu adam güvenilmez diye. İçten pazarlıklı sinsinin teki. Halimize bak, onun yüzünden kaçıncı kez karşı karşıya geliyoruz.
Taylancığım, farkındaysan biz nişanlandık. Her şey yolunda.
Nazcığım, bu adam ailesiyle bizim nişanımızı bastı. Ya sen hayata çok güzel bakan bir kadınsın ve herkesi kendin gibi sanıyorsun. Ama öyle değil. Başlarda bu adam bana taktı zannediyordum. Ama fikrim değişti. Bence bu adam senin paranın peşinde.
Taylancığım, bak seni kırmak istemiyorum ama bu söylediklerin bana da hakaret lütfen.
Asla niyetim o değil.
Ama görmüyor musun? Resmen sizin aileniz üzerinden reklam yapıyorlar.
Ya bundan nasıl bu kadar eminsin sen böyle?
Parçaları birleştir sevgilim. Fırat Şef işe başladığı gün vakıf işi iptal oldu. Sonra ne hikmetse Fırat Şef sayesinde vakıf yeniden sizle çalışmaya başladı. Sonra Arda Türkmen. Onun geldiği gece ne tesadüftür ki bizim de aile yemeğimiz vardı. Bu adam nişanımızı ailesiyle bastı. Ya resmen yarışmanın elemesini sabote etti bu adam. Sana tuhaf gelmiyor mu bunlar?
Sen ne ima ediyorsun Taylan?
Karşımızda çok yetenekli bir şef var sanıyoruz ya. Bana sorarsan bu adam çok yetenekli bir dolandırıcı. Ve kurban olarak da seni seçti.